Peki geliyoruz.
Bak gelmiyorlar. Bir de sen çağır.
Veli, Ayşe, hadi yemek hazır.
Peki babacığım, geliyoruz.
Ben yemeyeceğim işte.
Olur mu oğlum? Haydi kapat televizyonu da yemeğe gel.
Aile hep beraber yemeğe başlar.
Veli kes yaramazlığı, masayı sallama.
Ben sallamıyorum baba.
Sadece masa değil, avize de sallanıyor. Deprem oluyor galiba.
Evet deprem oluyor, sakin olalım ve korunaklı yerlere geçelim.
Veli sen benimle çamaşır makinesinin yanına otur.
Gel Ayşe, biz de seninle ocağın yanına geçelim.
Işıklar, ışıklara ne oldu?
Korkma oğlum, biz yanındayız, birazdan biter.
Yavaşladı galiba.
Galiba bitti.
Haydi çıkalım artık.
Tamam kızım, deprem çantamızı alıp çıkalım.
Onun içinde fener vardı. Onun sayesinde yolumuzu bulabiliriz. Zaten kapının yanında.
Evin dışındadırlar. Komşular da oradadır. Evin yıkıntısına bakarlar. Zamanında çıkmışız.
Evet, içinde kalsaydık halimiz fenaydı ya.
Bakın bizimkinden daha yüksek binalar ayakta. Meğer bizimki ne kadar çürükmüş.
Baba ben hala çok korkuyorum.
Tamam oğlum, korkma.
Evet, deprem bir şey yapmıyor. İnsanları öldüren şey çürük binalar.
Tabii zemin de önemli. Zemine uygun bina olması da. Demek ki bizim binamız zeminine uygun değilmiş ki yıkıldı.
Bizim neyse ki sigortamız var ya.
Fazla para gidiyor diye ben yaptırmadım da.
Aman cana geleceğine mala gelsin. Kimse kalmadı değil mi içeride?
Ben hala açım.
Çantada bisküvi falan olacaktı, onları ye.
Bence yok.
Nereden biliyorsun?
Geçen hafta hepsini ablam yedi.
Yalan söylüyor, o da yedi.
Siz böyle zor zamanlar için sakladığımız şeyleri yersiniz he? Şimdi acıktık deyin siz.
Hava da soğudu. Ne yapacağız şimdi?
Çantada battaniye yok muydu, sarılalım?
Ben ağır olur diye battaniyeyi çıkarmıştım. Ama çantanın içinde para falan olacaktı. Onlardan bir şey alırım.
Benim geçen günlerde de param bitti ya. Bankamatiğe gitmeye de üşendim. Çantadan biraz para aldım.
Şeyma çok iyisin.
Ya siz ne yapmışsınız böyle aile boyu?
İnsan hiç bugünler için ayırdığını harcar mı?
Şeyma seni çekiyorum.
Deprem ülkemizin gerçeği, tedbirli olmalıyız.
Haklısınız, şimdi bunun sıkıntısını çekiyoruz.
Şeyma ablam gidelim, şimdi Şimdi üşüyün diyorum. Bakalım ne yapacaksınız? Bu bize ders olsun. Veli ve Ayşe bize, evet bize de der. Evet bize de.
Evet, bize de.
Buyurun çocuklar, bizim çantamızdakilerden yararlanabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ne demek? Zor günlerimizde birbirimize yardım etmeyeceğiz de ne yapacağız?
Herkes birbirinden özür diler. Özür dileriz.
Özür dileriz.
Özür dilerim, özür dilerim.
Özür dileriz. Özür dileriz.